Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bradge Race'nin ikinci bölümündeyiz. Ve oynuyoruz.
Buna ne yaparsan yap o bilmez. O nankör.
Yani bugün bayağı ilerleyeceğiz. Ne kadar çok aldım arkadaşlar ben blokları. Arkadaşlar reklam çıktı.
Welcome to Time Factory Inc.
Reklamdan sonra arkadaşlar reklam bitti.
Let's get you started with your
Oynamaya devam. Ve bitirdik. Oyunda bayağı paramız oldu. Set alalım. Ayarlar, harita, karakter, bloklar, kitap olsun. Rengimiz mami olsun. Tamam. Ah! Ya bloklarımı düşürdü ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Anahtar neye yarıyor? Ha. Sonuncu yerdeyiz sanırım, aynen. Tamam, bitti. Diğer tura da geçeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oynamaya devam. 9 artı. Tamam. Wee.
Bolsa hayır. Oynamaya devam arkadaşlar. O fil gibi. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar oynamaya devam ediyoruz. Bayağı bir blok aldım. Toplamaya devam. Aşağı attık.
Çıkartayım patlıcanı. Patlıcan var, çıkartayım. Çıkartayım patlıcanı. Ne bileyim oğlum. 5 tane soğan var.
Arkadaşlar yeni bir karakter alabiliyor muyuz? Bakalım.
Allah Allah, bak soğana yetmiyorsa alayım şeyini.
Neyse. 2 çarpı alalım.
Ya tamam.
Hadi be.
Gel iyi soğan.
Aga be. Bloklarımız düştü.
Ha? O gün soğanı nereden aldın ya Migros?
Tamam.
Buradan mı Migros?
Arkadaşlar boss'la kapış derse kapışacağım. Tamam. Boss'la kapış diyor mu?
Güzel bir su. Tadı erikli'den güzel. Tadı erikli'den güzel. Bak.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi bay bay.